Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Pet Simulator X oynuyoruz. Ve tekrardan bir bölüm daha. Arkadaşlar daha çok geliştim gördüğünüz gibi. Kaç tane on milyonluk petlerim var gördüğünüz gibi. Ve yeni rank atladım. Gördüğünüz gibi Impossible. Şimdi para kasacağız. Ve şu petlerimi rainbow yapmaya çalışacağım. Böyle göndereceğim toplu. yüz milyar para kastım arkadaşlar. Bu normal coin. Arkadaşlar bildiğiniz üzere akşam Pet Simulator'e güncelleme gelecek. Yani biz Türk olduğumuz için bize akşam yediye geliyor. Akşam yedide yeni video atacağım. Onu da izlemeyi unutmayın yeni güncelleme ile ilgili. Yeni güncellemede bir tane yeni para birimi gelecek Fantasy Coin'in üstüne. Ya da kalkabilir Fantasy Coin, bilmiyorum. Bakın şu şuraya gelecek tam olarak, tam olarak Glacier. Tam olarak oraya gelecek. Hatta göstereyim mi? Gerçi onu biliyorsunuz. Fantasy Shop'a gidelim. Ve gücüm arkadaşlar yüz milyon. Eskiden çok düşüktü. Bunu işte <laughs> Angel falan. Eskiden bunu ben çok seviyordum, artık kullanmıyorum çünkü artık daha çok şey oldu. Yani daha iyiyiz artık oyunda. Gör. Bakın arkadaşlar Legendary çıkarmıştım ben. Onu, keşke onun videosunu atsaydım. Bayağı bir para biriktirip sandık açılımı yapacağım arkadaşlar. Ve onu da akşama yapacağım. A F K bırakacağım kendimi akşama kadar. Par aynen. Akşam yine video çekeceğim yani. Yeni güncelleme gelecek. O yüzden A F K bırakacağım. Yani kasılacağım kasılabildiğim kadar. Hem Fantasy Coin'le şey yaparız hem de bekleriz onu, ne güncellemeyi. Yani saat şöyle altı buçuk gibi açarım videoyu. Şunu kapat. Tamam. Şimdi baksanıza şimdiden bile neredeyse bir milyon oldu para. Bir videomda ben şurada sandık açılımı yapıyordum. Bir önceki videoda.
Adamlar otuz beş milyar nasıl yapmış ya? Şu pet kaç acaba gücü ya? İyiyse alırım diyeceğim. Mümkünü biliyorum dokuz milyon. Yani on milyon neredeyse yani. O da bir işime yaramaz. Zaten en düşük petim neredeyse on milyon. Şunla bir rainbow yapmak istiyorum ama korkuyorum kaybeder, kaybederim diye. O yüzden korkuyorum. Şunu golden çıksa çok iyi olur ama şu daha güçlü. Bu kaç vardı? Bir on milyon ya da on iki milyon. Oo, adam peti var. Bakın ışınlarına bakalım kaç paramız olacak. Ve bir milyar oldu. Süper. Bu kırsın, ben sandık açık açayım biraz. Bir dedim de bir iki tane açabilirim şunu. Ya da şundan açalım. Açmayayım, açmayayım. Bunu açalım. Bu daha iyi. Empire Snake süper. Ben bunu istiyorum. Bir tane daha açabiliyoruz. Ne çıktı? Tamam, bu kaç şansı? Yüzde on iki daha iyi. Ama normal yüzde dört mü? Arkadaşlar bakın. Hmm, beni oyundan followlarsanız size pet dağıtabilirim. Yani gördüğünüz gibi. Çünkü çok gereksiz petlerim var ve ben bunları kullanmıyorum. <laughs> Diyeceksiniz ki nasıl kullanmıyorsun? Çok güzel petlerim var, niye kullanmıyorsun falan diyeceksiniz. Size dağıtabilirim. O yüzden beni followlayın oyundan. İsmim de şu arkadaşlar, bir saniye. Emir. Gördüğünüz gibi Emir. Emir yazarsınız. Şöyle bir karakter olacak. O yüzden yani öyle bir karakter olacak. Ona follow tıklayın. Ve oyunlarıma gelip pet kazanma şansınız olabilir. yüz milyar kalmış ya da milyon. Yok yani milyon olmaz. Hmm. Ne yapabiliriz ki ya? Şurayı bir tekrar bir toplayalım. Ben bir shop'a gideceğim. Gittik şu shop. Ya şu çok az elması var. Normalde ben bunları çoktan yapardım, yapabiliyorum ama elmas biriktirmem lazım. Ancak yirmi dokuz yapabilirim. O da olmayacak çünkü benim öyle şansım yok. Ama en fazla yapmak için bin iki yüz elli istiyor.
Forest. Şimdi tek atıyoruz paralara, bakın şimdi. Tek. Tek. Freeze yapmayı ben çok sevmiyorum çünkü freeze yapıyorsun, çöp gibi şeyler çıkıyor bazen. Ama bazen de Legendary'ın en iyi petin Legendary falan çıkabiliyor. Ama çok düşük bir. Ben burada biriktirebildiğim kadar elmas biriktireceğim. Zaten bin oldu şu an. Zaten gittikçe daha iyi elmas veriyor. Komple elmas kıracağım. Kaç oldu şu an? bin beş yüz. Şurada da varmış. Akşam yine video çekeceğim arkadaşlar. O da Pet Simulator. Bu bayağı bir Pet Simulator videosu çektik ya. Yani bir daha çekmem. Tabii çekeceğiz de öyle çekemem. Çekerim de yani sıkılırsınız hep aynı video video. Burada çok elmas çıkıyor. Ha bakın bu gelecek arkadaşlar akşam şu. Fiyatı yazmayan belirsiz bir şey gelecek. Buradaki elmaslar daha yüksek. Hatta ben direkt şunu kaçayım derken bin çıktı. Tamam. Volkan. Tek atıyoruz neredeyse, baksana da. Tamam yeter. Şimdi yaparız diye düşünüyorum. Yani Rainbow olur mu? Tamam, bir tane daha oldu.
Aa, yüz altmış üç oluyor. Hayır. Kesinlikle atamam riski. Çok az istiyor. Ve o yüzden yapmam ben <laughs> öyle bir şey. O yüzden tekrar ışınlanalım bir buraya. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Çünkü uzun olunca kabul etmiyor YouTube, biliyorsunuz. O yüzden bu video kısa olacak tekrardan. Bakın şunu rainbow halini yapacağız. Tekrar açalım şuradan. Empire Snake süper. Çık hadi bir tane daha çıkar. Ya otuz dört milyon istiyor. Tek bir tane daha açalım. Ya. Şu an evet. Risk alsam çok bir şey kaybetmem. O yüzden risk atacağım. Çok korkuyorum ya. Git. O geçti, süper. yirmi üç milyon. Güce bakın. yirmi üç milyon. Çok iyi bir gücü var. Süper süper. yirmi üç milyon. Çok iyi petlerim oldu şimdi. Aa, ama yüz milyondan düşmüşüz. doksan beş milyon olmuş. Şuraya git. Gönder.
Lan petler gelin benimle. Arkadaşlar ben videoyu bitirelim bence. Uzun oldu. Tam şu kapıda bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da abone like atmayı unutmayın. Bay bay.